Süt kızımla tanıştırmak isterim. Şu güzelliğe, şu tatlılığa, Allah'ım. Nasıl yakıştı, nasıl yakıştı anneciğim. Anneciğim çok güzel oldu baksana. Nasıl güzelsin. Nasıl güzelsin anneciğim sen ya. Sen çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya.
Asayiş ekipleri olay yerindeydi. Ekip otosundan aldık bebeği. Ee, muayenesini yaptıktan sonra zaten yaptığımız esnada da sürekli ağlıyordu ve emme isteğinde bulunuyordu. Sonra ben de bu isteğine karşılıksız kalamadım. Emzirmek istedim. Aldım, emzirdim. Ee, hastaneye geldik. Biraz da hastanenin önünde emzirmeye devam ettim. yirmi dakika boyunca emzirdim.
Sen çok güzelsin. Değil mi? Neredeymiş bizim emciğimiz? Al bakalım emciğini de. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Mesaim bittikten sonra eşimle tekrar hastaneye bebeği görmeye gittik. Tekrar gördüm. Bu esnada çocuk bürodan polis memurları geldiler. <clears throat> Olay yerinde ilk bebeği bulan beyefendi Nisan ayı geldiği için ismine Nisa konulmasını istemiş. Onlar da süt annesi olduğum için benim de isim koymamı istediler. Kendi kızımın ismi Bade Mihriban olduğu için dedim artık bir kızım daha var, ikinci ismini koyayım. Nisa Mihriban olmasını istedim bu yüzden. Benden sonra ona çok güzel bakan Ayşe Hemşire vardı. Ayşe Hemşire'den de soy ismini vermesini rica ettim.
Hı, atma anneciğim, emziğin bu seni. Nam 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 nam. Aa.
Kendi öz kızımı emziriyormuş gibi hissettim. Çok çaresiz bir bebek var karşınızda. Hani gördüğünüzde hissedebileceğiniz duygu aslında acizlikten başka bir şey olmuyor sanırım. Çok çaresiz hissediyorsunuz siz de. Sonra kızımı aldım. Yeni yuvasına götürdüm. Orada teslim ederken yine biraz zorluk yaşadım ama şimdi yeni yuvasında, yeni yuvasında hayatına devam edecek inşallah.
Tamam anne, sıkıldın mı? Gel bakalım. Gel bakalım benim fındık kızım. Senin karnın mı acıktı acaba?